Bugün, neredeyse hepimizin her gün yaptığı bir işi konuşacağız: elde bulaşık yıkamak. Ama farkında olmadan hepimizin yaptığı bazı hatalar var, hem sağlığa zararlı hem de bulaşıkların gerçekten temizlenmesini engelliyor. İşte elde bulaşık yıkarken yapılan en yaygın on hata ve doğrusu. Beğen ve abone ol. Yanlış, Domestos veya çamaşır suyunu bulaşık deterjanıyla karıştırmak. Doğru, bu karışım klor gazı çıkarır, hem tehlikelidir hem zehirlidir. Yağ çözücü etkisi istiyorsan, ılık su artı sirke artı birkaç damla limon suyu yeterlidir. Yanlış, bulaşıkları makineye koymadan önce tamamen yıkamak. Doğru, sadece yemek artıklarını sıyırmak yeterlidir. Deterjanın temizleme etkisini azaltır, ayrıca litrelerce su boşa gider. Yanlış, deterjanı direkt tabağın üstüne dökmek. Doğru, süngerin üzerine az miktarda al, köpürt, sonra bulaşığa geç. Daha az deterjanla daha fazla temizlik sağlarsın. Yanlış, kaynar suyla yıkamak. Doğru, çok sıcak su, deterjanın etkisini azaltır ve el derisini yıpratır. Ilık su, otuz beş kırk santigrat derece, hem yağ çözer hem elleri korur. Yanlış, aynı süngeri haftalarca kullanmak. Doğru, sünger bakterilerin en çok yaşadığı alandır. Haftada bir değiştir ya da mikrodalgada bir dakika ısıtarak dezenfekte et. Yanlış, bulaşıkları sabunladıktan sonra uzun süre bekletmek. Doğru, sabun bulaşık üzerinde kurursa yağ ve kir sabitleşir. Yıkama hemen yapılmalı veya suyun içinde bekletilmeli. Yanlış, bardakları tabaklarla birlikte aynı süngerde yıkamak. Doğru, yağlı tabak süngeri bardaklara yağ bulaştırır. Sıralama: bardak, çatal kaşık, tabak, tencere. Yanlış, süngeri sürekli deterjana batırmak. Doğru, bir defa deterjan alıp birkaç bulaşıkta kullan, fazla deterjan köpürür ama temizlemez, aksine iz bırakır. Yanlış, kurulama bezini uzun süre değiştirmemek. Doğru, nemli bezde bakteriler çoğalır. Bezleri her gün değiştir, makinede yıka veya güneşte kurut. Yanlış, yıkadıktan sonra bulaşıkları kapalı dolaba hemen koymak. Doğru, kapalı dolaba koymadan önce tamamen kurumasını bekle. Nem, kötü koku ve mantar oluşumuna neden olur. Elde bulaşık yıkarken temizlik yaptığını sanıp aslında hijyeni bozmak çok kolay. Bu on hatadan uzak dur, hem daha az yorul hem de daha sağlıklı bulaşıklar yıka. Serinin sonraki bölümünde bulaşık makinesinde yapılan on hatayı anlatacağım. Beğen ve abone ol.